Asgari ücret konusuna gelince dün ilk toplantı yapılmıştı. Teşrifat, peşrev dönemi bitti. Bugün pazarlık süreci başladı. Ayrıca bu pazarlık sürecinden önce de işçi kesimini Asgari Ücret Komisyonu'nda temsil eden heyetin başkanı Türk İş Genel Sekreteri bazı açıklamalar da yaptı. İçlerine sinmeyen bir tutara imza atmayacaklarını söyledi. Neler oluyor, neler konuşuluyor? Bu konuda Ankara'ya döneceğiz ve TV100 editörü Ertuğrul Tunç bize bilgileri aktaracak. Ertuğrul.
Oğuz Haksever, aslında bu yılki görüşmelerde tutardan ziyade işçi tarafının daha farklı bir talebi var. O da vergi istisnası. Yani aslında vergi dilimlerinin yeniden düzenlenmesi, o matrahın değişmesi.
İç sesi açar.
Çünkü bu matrah değişirse tabii ki asgari ücretlinin cebine girecek olan rakam daha nefes aldırıcı, daha ferahlatıcı olacaktır. Bu nedenle de Türk İş'in öncelikli talebi gerek genel başkan düzeyinde gerek genel sekreter düzeyinde vergi matrahında bir düzenleme yapılması. İşte dünkü ilk görüşme, 1,5 saat süren görüşmenin ardından aslında kameralara konuşmamıştı genel sekreter. Bugün bir açıklama yapacağını söylemişti Pevrul Kavlak ve sabah saatlerinde de o açıklamayı yaptı. Orada gerçekten dikkat çeken ifadeleri var. Onlardan en önemlisini söyleyelim. Aslında en çok merak edileni söyleyelim. Masada bir rakam var mıydı? Hayır dedi. Üçüncü ya da dördüncü toplantıya kadar da herhangi bir tutarın telaffuz edilmesini beklemiyoruz. Biz daha önce Ergün Atalay'ın, yani genel başkanın söylemiş olduğu tutarla ortaya bir rakam koymadık. Biz önce hükümet ve işveren tarafından gelecek olan söz konusu rakamı bekliyoruz dedi. Bu nedenle de konuşmayacaklarının altını çizdi. Bunun da 3. ya da 4. toplantıya kalacağını söyledi. Peki dün süren 1,5 saatlik zirve nasıl geçti? Bunu da sorduk kendisine. Oldukça olumluydu. İşveren tarafının da aslında istekli olduğunu biz gördük masada dedi. Tabii ki önümüzdeki süreçte, yani önümüzdeki hafta ikinci toplantı yapılacak. Bu toplantıda da söz konusu olumlu hava devam edecek mi? Bunu artık önümüzdeki zamanlarda göreceğiz diyelim. Tabii merak edilen bir diğer konuda acaba talep edilen tutar karşılanmazsa kendileri ne yapacak? Türk İş'in bu konuda dikkat çeken sözleri var. İmza atmamanın dışında elimizde bir yaptırım yok dedi Pevrul Kavlak. Çünkü söz konusu komisyon 15 kişiden oluşuyor. Bunlardan 5'i hükümet, 5'i işveren, 5'i ise işçi tarafı temsiliyle oluşuyor. İşçi tarafı eğer içlerine sinmeyen bir rakam olmazsa imza atmayacaklarını ve masadan kalkacaklarını söyledi. Bunun dışında da bir yaptırımları olmadığının da altını çizdi aslında Pevrul Kavlak. Peki talepleri vergi dilimleri demiştik. Bu nasıl olacak? Özellikle dikkat çektiği bir nokta var. Asgari ücretli işçinin %50'si. Yani %50'si asgari ücretli diyor Pevrul Kavlak ve de geride kalan yıllarda asgari ücret 30 kat artmasına rağmen biz bugün hala asgari ücreti konuşuyoruz. Çünkü yeterli bir artış oranı değil baktığımız zaman vergi dilimleri nedeniyle diyor.
Aynı zamanda da dikkat çeken bir, hatırlanacağı üzere dün açıklanmıştı, anket var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu ankete imza attı. Hem işverene hem işçiye soruldu. Burada asgari ücretin artırılacak olmasıyla birlikte işsizlik oranı da artar mı diye soruldu. İşte bu çok yüksek oranda evet yanıtı aldı. Örneğin katılımcıların %55'i evet demiş buna. Bunlar çalışanlar. İşverenlerin ise %68,8'i evet demiş. Yani asgari ücret artarsa biz de işten çıkarmalar yapacağız şeklinde bir sinyal vermişler. Peki bunun önüne nasıl geçilebilir diye sorduk Pevrul Kavlak'a. Kendisi de dedi ki bunun tek çözümü örgütlenmektir, sendikalı olmaktır dedi. Çünkü gelen zamlarla asgari ücret en fazla 2-3 ay kadar vatandaşın cebine net bir şekilde giriyor. Sonrasındaysa erimeye başlıyor dedi. Ancak örgütlenirsek bunun önüne geçebiliriz dedi. Yani hem özel sektörde hem kamu kurumlarında bir sendikalaşma olması gerektiğini, toplu sözleşmeyle birlikte hareket edilmesi gerektiğinin altını çizdiğini görüyoruz burada. Bunu da örnekleriyle anlattı kendisi zaten. Ancak ciddi bir örgütlenme olmadığı sürece dedi, sadece asgari ücretli olarak değil, onun üzerindeki tutarlarla çalışanlar için de söyledi. Hepimiz yoksullukta buluşuruz şeklinde bir açıklaması var. Bununla birlikte de asgari ücretlinin işte sendikalaşması ve de toplu bir şekilde hareket etmesiyle birlikte de asgari ücretli sayısının aslında 7-8 milyondan çok daha aşağılara ineceğini de altını çizdi. Buna örnek olarak da emeklilikte yaşa takılanları gösterdi. İyi bir örnektir. Sosyal medya üzerinden örgütlendiler ve şimdi de tabii ki istediklerini alıyorlar dedi. Bununla birlikte tabii öne çıkan bir diğer konu da neler isteniyor? Yani hangi taraf nasıl bir ücret bekliyor? Bunun da altını çizmekte fayda var. Türk İş 7785 lira kırmızı çizgimiz, bunun üzerine çıkacağız demişti. Bu zaten en çok konuşulan konu ancak Pevrul Kavlak biz taraflardan henüz teklif gelmediği için bu tutarı da konuşmuyoruz, masaya getirmedik dedi. Bunun yanı sıra Hak İş masada olmamasına rağmen onların talebi de 10.000 lira düzeyinde. Yine İşçi sendikalarından DİSK 13.200 liranın ancak yeni yılda asgari ücret olarak kurtarır bir duruma geleceğini söylüyor. Bir de siyasi partiler boyutu var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin talebi 10.100 lirayken İyi Parti ise minimum 9.600 liralık bir artış beklediğini söylüyor. Tabii ki bunlar önümüzdeki pazarlık sürecinde masada olacak mı? Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Tabii burada önemli olan bir konu daha var. O da acaba geçen yıl olduğu gibi oy birliğiyle söz konusu uzlaşıya imza atılır mı? Eğer %50'nin üzerinde olursa evet gibi görünüyor. Pevrul Kavlak özellikle geçen yılı işaret etti. Biz 40 yıldır bu masadayız ve çok az sayıda evet dedik dedi ve bunlardan ikisine ise geçen yıl imza attıklarını söyledi. Her ikisiyle birlikte hem Aralık sürecinde hem Temmuz'daki zam sürecinde evet dediklerini hatırlattı. Bu nedenle de geçen yılki gibi bir artış oranı olursa eğer asgari ücretliği koruyacak şekilde bununla birlikte biz buna evet diyeceğiz dedi. Tabii Vergi dilimleri oldukça önemli. Bununla ilgili bir çalışma yapılacak mı? Kendisinin cevabı evet oldu. Asgari ücret konusu masadan çekildikten sonra biz yeni yılla birlikte özellikle de Şubat ayında yeni bir çalışma başlatacağız dedi. Bu çalışmayla birlikte de vergi dilimlerinde bir değişiklik yapılmasını istiyorlar. Bununla ilgili olarak da tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bir yazı göndereceklerini, vekillere hitaben bir yazı göndereceklerini söyledi. Bu yazıda da detaylı bir şekilde taleplerinin ne olduğu, nasıl bir destek beklediklerine yer verecekler. Pevrul Kavlak'ın açıklaması bu şekildeydi. Şimdi önümüzdeki süreçte ikinci görüşmeye gözleri çevirdik. Ancak yine masada bir rakam telaffuz edilmeyeceğinin altını çizelim. Bunun yerine ilk görüşmede işçi tarafının talep ettiği bazı veriler var. Örneğin Türkiye İstatistik Kurumu'ndan istenen veriler, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istenen bazı çalışmalar var. Bunlar masaya konacak ve bu çalışmalar etrafında yine pazarlıkların ilk aşamasının başlayacağını söyleyebiliriz. İşte Ankara'daki asgari ücret pazarlığının süreci bu şekilde ilerliyor diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili olarak Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen toplantının ardından yeni bir yaş şartının getirilmesi gündemde. Bilginin iktidara yakın medya organlarında yayımlanması da dikkat çekici. Son kararın 12 Aralık Pazartesi düzenlenecek kabine toplantısından sonra verileceği bildirildi.
Ne kadarını kapsasın çalışıyoruz. Bunlar neticelenmeden bir açıklama yapmak istemiyorum.
Milyonların gözü EYT'nin ne zaman çıkacağında. Taslak çalışma tamamlandı. O çalışma Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'le Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati tarafından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a iletildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tek formül üzerinde yoğunlaşarak çözüm rotasını çizdi. O formül yaş şartını kaldıran ve 1999 düzenlemesi öncesi hakları sigortalıya sağlayacak bir düzenleme. Sabah gazetesinin haberine göre ise bakanların Erdoğan'la buluşmasında işveren tarafından gelen talep de dikkate alındı. 2 milyon kişinin bir anda emekli edilmesinin işveren ve bütçe üzerinde ağır yük oluşturması nedeniyle yaş şartı yeniden gündeme geldi. Kadınlarda 48, erkeklerde ise 50 yaş şartı konuşulan yaş aralıkları oldu. Son kararı Erdoğan'ın 12 Aralık 2022 tarihinde kabine toplantısının ardından vermesi bekleniyor.
Peki EYT'liler ne diyor? Onlar adına bir açıklama var. Cumhurbaşkanlığında yapılan toplantı sonrası Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Başkanı Gönül Boran Özpak açıklamalarda bulundu. Getirilecek yasal düzenlemede de yaş sınırı olacağı yönündeki iddiaları değerlendirdi. Yeni bir yaş sınırı istemiyoruz dedi.
Zaten adımız emeklilikte yaşa takılanlar olup da yeniden bir yaşa takılmak gerçekten yeni mağduriyetler doğuracağı için asla verdiğimiz mücadelede kabul edebileceğimiz bir çözüm aşaması değildir.
Milyonlarca kişinin merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde sona yaklaşıldı. EYT ile ilgili son toplantı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığı'nda Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapıldı. Toplantıda yaş sınırı alternatifleri konuşuldu. Kadınlarda 45-50, erkeklerde ise 50-52 yaş üzerinde duruldu. EYT Federasyonu Başkanı Gönül Baran Özüpak, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması beklenen yasal düzenlemede yaş sınırı olacağına ilişkin iddiaları değerlendirdi. Yeniden yaşa takılmak istemiyoruz dedi.
8 Eylül 1999 öncesi işe girişlerde bizim hakkımız neyse biz tas tamam o haklarımızı istiyoruz. Formülsüz, şartsız ve neyse o. Artısı ya da fazlasını da istemiyoruz. Kadınlarda 20 yıl 5000 prim günü dedi. Erkekler 25 yıl 5000 prim günü dendi. Bu süre zarfında da bizler geldik 45-50 yaş aralığına, yeniden bir yaşa takılmak maalesef bizim çözüm sürecimizi sadece uzatmış olacak.